İyi abi, seni sormalı.
İyi.
Tatilden geldin.
Açtın mı?
E, hayırlı olsun diyelim setin ilk günü.
Tatilden geldim. Evet, çok sağ olun. Çok çok. A- Açık mı?
Özlediniz mi?
Evet.
Nasıl geçti?
Özledik ya.
Ayrı kaldınız.
Vallahi çok çok özledik. Ee, tabii dinlenmek iyi geldi. Yani e, yazdan beri çalıştığımız için biraz e, o dinlenmemize ihtiyacımız vardı. O yüzden yani hem bizim için hem ekip için e, iyi oldu ama şey özledik, çok özledik.
Tekrar bir tatil gelecek mi bunun peşinden?
Yok, yok. Artık e, yani senaryomuz da geldi. O yüzden artık senaryoya odaklanıp zaten bir hafta sonra sete çıkacağız. O yüzden artık set moduna dönüyoruz.
Tatil demişken Maldivler'de de çok güzel görüntüler geldi. Belki beklemiyordunuz.
Yok,
Tatil de çok güzel geçti ayrıca.
Siz de çok fotoğraflar paylaştınız. Nasıl geçti sizin için tatil?
güzel, çok güzeldi. Ee, güzeldi tabii, e, şanslıydık. Ee, o yüzden şey, yani tatlıydı. Ee, tatlıydı. Gerçekten güzel yermiş. Evet.
Bunların dışında peki e, Hande Hanım'la da görüntülendiğiniz, e, bu taraf
Aha.
Yeni günler.
İstanbul'da duyulan ilk başta iş için gittiğinizde ama sonradan öyle fotoğraflar da geldi.
Ha, onu bilmiyorum yani iş için yani öyle bir şey çıktıysa.
Havaalanında bir yine fotoğraflar çıkmıştı.
Aha, yani doğal olarak el ele <laughs>
Biz hep sorduk.
Kaybolmasın diye mi
yürüdük.
Hayırlı olsun diyelim şimdiden.
elinde?
Teşekkürler.
E, biz hep sorduk.
Evet.
Hep öyle bir şey yok dediniz.
Hiçbir zaman gizlemedik. Yani o yüzden yani hiç o şeylere girmeye gerek yok.
Zamanı gelince açıklarız demiştiniz.
Evet,
Ne kadar
Zamanı mı geldi?
zamanı geldi ama şey yani bir
Maldivler'de başlamadı yani.
Hayır yok yani yani <laughs> şimdi şeye de girmeye yani ne zaman başladı ne
Çok utan
Yok, ne kadar oldu?
zaman
utandırmak istemiyoruz sizi de.
Uzun bir süre oldu mu peki? Onu öğrenelim.
şey e, yani işte oldu. <laughs> Oldu. O yüzden şey iyi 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 de oldu.
Nasıl gidiyor diyelim o zaman?
Nasıl gidiyor peki?
Güzel güzel.
Uyumlu musunuz?
Ya tabii yani yani şey e, en önemlisi yani bence şey ilk baştan beri e, çok yakın e, iyi anlaşan dost olduk, e, arkadaş olduk ve tabii bir takım şeyler e, baş gelişti.
Çok yakıştırıyorlar sizi de zaten. Gelişti. Siz mi açılmıştınız?
Yani şimdi bu detaylara girmeyelim artık ama şey hayır ama onlar da zaten şey takip ediyorlar e, sosyal medyadan ama e, bazı şeyler özel, bu da özel.
<laughs> Biz değil, hayranlarınız merak ediyor aslında daha çok.
Peki iş, dışı, iş dışında neler yapıyorsunuz? Hayatınız nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Ee, yani şey yani bir kapama sürecindeyiz. O yüzden e- ev e, ama e, bol kitap okuma, e, bir şekilde evde spor yapma. E, ama ondan başka şey iyi gidiyor. Yani işi özledim. İşi çok özledim. O yüzden e, iyi oldu.
Peki çok teşekkür ederiz. Kırmadığınız için bizi de.
İyi olur mu? Ben çok teşekkür ederim.
Ee, çok tutmayalım biz de.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin diyoruz.
Çok çok sağ olun.
Bir detay
Hayırlı
Kolay gelsin size
alsınlar.
olsun da tebrik ederiz sizi de tekrardan.
de. Teşekkürler.
Fotoğraf çekimi.